Bir ezanla geldin, bir selayla çekip gideceksin ey insanoğlu. Neyin derdindesin? Ne güzel demiş Fuzuli, Allah'ım ya çektiğim sıkıntılara göre bana güç ver, ya gücüm yettiği kadar sıkıntı. Allah kimseyi yanlışı savunacak kadar cahil, doğruyu inkar edecek kadar da nankör yapmasın. Amin, amin, amin. Beni bir ben bilirim, bir de beni yaradan. Bana bir ben lazımım, bir de beni anlayan. Allah'ım bize inşallah olur diye dua edip hayalini kurduğumuz her şeyin çok şükür oldu sevincini yaşat. Kuş konduğu dalın kırılmasından korkmaz. Çünkü güvendiği dal değil, kendi kanatlarıdır. Sükût bürünmüşse dillere, yara derindir. Yara derinse Allah, Allah kerimdir. Ben duanın kabul edilmemesi kaygısı taşımam. İçimde dua etme isteği olmamasının kaygısını taşırım. Çünkü kişiye dua etme isteği verilmişse kabul onunla beraberdir. Bir vakit namazını kaçırdıysan otur bir düşün. Bugün ne yaptım da Rabbim beni huzuruna istemedi. Onu sevmek nefes almak gibiydi. Gel de nefes almaktan vazgeç şimdi. Allah'ım ben yanlış isem gönlüme doğruyu düşür. Kardeşlerim yanlışta iseler onların gönlüne doğruyu düşür. Ama bizi birbirimize düşürme. Arsızlığa cesaret, zinaya aşk dediler. Bir neslin ahlakını işte böyle yediler. Sen yeter ki derdini söyle. Rabbin ya istediğini verir ya da istediğinin daha iyisini. Mesele birine hayatım demek değil. Asıl mesele birine hayat olabilmektir. Gönül yarasından sakınmak gerek ki yoktur cihanda onun merhemi. Elinden gelirse gönül yıkma ki yıkık gönlün ahı yıkar alemi. Allah'ım bana yolumu göster.
Merhabalar, ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi kabul buyursun inşallah. Dualarınızda ve o güzel niyetlerinizde olmak umuduyla. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi. En önemlisi bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de lütfen kendi dostlarınızla paylaşın, olur mu? Her şey gönlünüzce olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Sağlıcakla kalın.